Merhaba hanımlar. Bugün sizlere pizza poğaça tarifini göstereceğim. Malzemelerimiz 1,5 bardak su, 1,5 bardak süt, 1 bardak sıvı yağ, su bardağı, 1 çay bardağı şeker, 1 küp maya, 1 tatlı kaşığı tuz ve alabildiğine un. Malzemelerimizi sırasıyla kabımıza koyuyoruz. Suyumuz, 1,5 bardak sütümüz, 1 bardak sıvı yağımız, su bardağı, 1 çay bardağı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuzumuz. İyice karıştırıyoruz ve alabildiği kadar unumuzu ilave edeceğiz. Unumuzu eleyerek koyarsak daha güzel oluyor.
Hamurumuzu yoğurduk. Mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurumuz kabardı. Gördüğünüz gibi. Üzeri için malzemelerimiz sosis veya salam fark etmez. Taze peynir, domates, biber, zeytin ve üzeri için yumurtamız var. Hamurumuzu böyle küçük küçük bezeler halinde yapıp tepsimize diziyoruz. Poğaçamız son hali. Üzerine yumurta sarısı da sürdük. Birazdan fırına vereceğiz. Son halini sizlerle paylaşacağım. Poğaçalarımız hazır. Yumuşacık. Herkese tavsiye ederim. Çok güzel oldu. Yapmak isteyen herkese şimdiden afiyet olsun.